Herkese merhaba benim güzel YouTube ailem. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam yemeği annemin dayısı İhsan dayım ve Hatice yengeme davetliyiz. Artık tanımayan yoktur. Hatice yengem dediğimde artık bilirsiniz diye düşünüyorum kim olduğunu. Oraya gideceğiz şimdi. Ver anneciğim, tamam. Şimdi oraya gideceğiz. Annemlerin gelmesini bekliyorum. <laughs> Ömer Alparslan babamların arabasını görünce nasıl koşuyor?
Yok beş kuşu tutmuşum bakar yani. Aa yeğenim hoş geldin.
Dayıcığım, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben dayım vallahi, ne yapayım?
Ne var ya?
İyi çok şükür. Arkadaşlar biz geldik. Dayım böyle bir balkonu var. Vallahi püfür püfür esiyor ha.
Esiyor, çok güzel esiyor.
Aynen vallahi çok güzel. Rahatsınız. Yeriniz güzel.
İyi valla çok şükür ya. Yani yerimiz gerçekten güzel, rüzgarı var, esiyor yani. Böyle bir yer bulamayız yani.
Aynen vallahi. Oh, aynen.
Vallahi
Boğaz'a gitsen bile bir yer bulamazsın.
<laughs> Doğru vallahi.
Kardeş sen ne yapıyorsun? Ne var ya?
İyi çok şükür dayı. Ellerine sağlık.
Bu da Boğaz'ın balkonu.
Sen nasılsın?
Aynen doğru. <laughs> Evet arkadaşlar, yengem bize güveç yapmış.
Afiyet olsun.
Güveç. Hmm.
Efendim, efendim.
Evet, soframız hazır.
Hatice bizi keşke niye şey...
Yemeği Ehsan yaptı. Bugünkü yemeği.
Oo dayıcığım.
O da ellerine kollarına sağlık.
Evet. A afiyet olsun.
On numara olmuş.
Vallahi beğendiniz mi?
Vallahi çok beğendim gerçekten de.
Gerçekten. Evet.
Ellerine sağlık, kesinize
Afiyet şeker olsun.
Sen de pilavın çok
bereket.
Afiyet
güzel
Afiyet olsun.
olsun.
olmuş.
Bazıları kıskanıyor ama yapacak bir şey yok yani.
Ha, evet, hayır, hayır.
Evet.
Bazıları çok kıskanıyor.
Bazıları kıskanıyor ya.
Ha baba.
Ha.
Bazıları kıskanıyor da.
İhale bana düştü Nurettin abi. Ben kıskanmış senden bana düştü.
Ee, öyle.
Hayır, Nur, Nurettin kıskanıyor kesin.
İşte Rabia söyledi ya, dedim yengem kıskanıyor, dedim ihale bana düştü.
Ha, evet.
Yengemin zaten elinin lezzeti tartışılmaz ama dayıcım sen de bir rakipmişsin. Onu öğrenmiş olduk yani.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz kaçamak yaptık.
Kaçamak yaptık. Evet.
Şöyle bir çıktık. Biraz turlayacağız. Hava alalım dedik.
Biraz size mağaza gezdireceğiz. Ablamın yanına gideceğiz. Burada bir mağazada çalışıyor.
Evet. Evet, onun yanına uğrayalım dedik.
Bir ona sürpriz yapalım. Öyle.
<laughs> Biz geldik. <laughs> Arkadaşlar Zerisport A V M'ye geldik. Biraz turlayalım beraber. Arkadaşlar bu A V M'yi aranızda bilenler vardır. Bilmeyenler için de biz çekmiş olalım istedim. Sizlere de şöyle göstereyim. Beraber gezelim içini. Arkadaşlar bu A V M'nin özelliği e, sadece tesettüre yönelik olması. Tesettürler için güzel bir A V M yani seçenek. Eğer gelmeyenler varsa buraya gelebilir. İçerisinde çok güzel markalar var. Çok güzel ürünler var. Kafeler de var. Pastane de var. Arkadaşlar burada kafeler de yemek restoranları da var. Seçenekleri çok fazla. Şöyle güzel bir yer yani burası. Şu anda geç bir saat olduğu için mağazalar kapalı ama çok güzel ürünler var. Fazla çeşitliliği olan bir yer. Açık hava olması da çok güzel. Moda Nisa da var. Kanka ışık da çok iyi ya. Abiyeler, günlük, spor, her şey var. Kısa zamanda buraya alışverişe gelmeyi düşünüyorum. Kadir Bey buradan size bir mesaj olsun.
Dayıcım eline koluna sağlık, her şey çok güzel olmuştu. Vallahi hakkınızı helal edin.
Yiyelim. Helal hoş olsun. Yine bekleriz. Ayaklarınıza sağlık. Bir dahaki sefer başka yemeklerle inşallah.
Oo inşallah vallahi elinin lezzeti varmış, görmüş olduk.
Evet. Her zaman, her zaman. Daha bende yetenek çok da.
Hadi.
Görmen lazım.
Oo vallahi ben sana güveniyorum.
He.
Ben sana çok güveniyorum.
Yemeden, yemeden olmaz, sen gel ye.
Tabii tamam hadi iyi akşamlar.
He. Daha, daha soğan çorbası yapacağım sana.
Ben yapacağım soğan çorbasını, yok yok.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Bir sonraki günden herkese merhaba. Dün kapanışı yapamamıştım, o yüzden bu sabah yapıyorum. Kanalıma yeni gelip bu video ile beni keşfeden arkadaşlarım abone olup yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz benim için çok fazla önemli. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.